Süleyman Demirel Üniversitesi Futbol Takımı müsabakalarda kupayla evlerine geri döndü ve Süper Lig terfi maçlarına çıkmaya hak kazandı.
Beş ayrı takımla yarıştılar ve kazandılar. Şimdi ise Süper Lig terfi maçlarına çıkmak için hazırlanıyorlar. Biz de kendilerini tebrik ediyoruz.
Süleyman Demirel Üniversitesi Futbol Takımı koçu ve takım kaptanları Akademix T V mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini aktardı.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Türkiye Üniversiteler Sporları Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu e, bölgesel futbol lig müsabakalarını sonuçlandırdık. altı üniversitenin katıldığı ve e, Süleyman Demirel Üniversitesi futbol takımı olarak e, ligimizi e, namağlup tamamlayarak e, kupayı üniversitemize kazandırdık. Ve bunun sonucunda e, Süper Lig terfi maçlarına e, katılmayı ka-, e, hak ettik. E, lige katılan tüm e, oyuncularıma, oynayan, oynamayan tüm oyuncularıma, üniversitemizin yönetimine, S K S Daire Başkanlığımıza ve fakültemizin yönetimine sonsuz teşekkürlerimi iletirim.
Gruptan lider çıktığımız için mutluyuz ve gururluyuz. Ee, terfi maçlarında da umarım lider bitirip takımımızı Süper Lig'e taşıyacağımıza inanıyorum.
Futbol takımında üçüncü kaptanım, kaleciyim. Bugün de çıktığımız maçlarda, gruplarda şampiyon olduk. Tüm takım arkadaşlarımın eline, emeğine, tüm gösterdikleri çaba için herkese teşekkür ederim. Buradan şampiyon çıktığımız için hepimiz mutluyuz, gururluyuz. Terfi maçlarında da üniversitemizi en iyi şekilde göstereceğimize inanıyorum.
Bu seneki katıldığımız turnuvada da üniversitemizi temsilen gittik. Namağlup Allah'ın izniyle Allah'a çok şükür şampiyon olduk. Ee, bu başarımızda başta hocamız Abdullah Arısoy'a, sonra takım arkadaşlarıma sonsuz teşekkür, teşekkürlerimi iletiyorum. Her şey için teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizler de Akademix T V ailesi olarak Süleyman Demirel Üniversitesi Futbol Takımı'na başarılarının devamını diliyoruz.